Mutfağımdan selamlar. Arkadaşlar bugün içli köfte yapacağım. İçli köftemin öncelikle iç harcını hazırlayacağım. Hemen şöyle kısaca malzemeleri bir sayayım. 1 kilogram kıymam var. Az yağlı. 1 kilo kadar kuru soğanım var. 1 su bardağı böyle ufaladığım cevizim var. 1 yemek kaşığı biber salçası kullanacağım. 1 yemek kaşığı tereyağı kullanacağım. Bir miktar sıvı yağ kullanacağım. Tuz ve karabiber kullanacağım. Hemen doğramaya geçiyorum. Yalnız arkadaşlar şöyle çok çok ince doğrayacağız soğanlarımızı. Eğer rondodan geçiriyorsanız da mutlaka suyunu sıkın. O acı tadı olur. Bu şekilde küçük doğrayabiliyorsanız küçük küçük doğrayın inşallah. Çok ince doğramaya çalışın. Bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Rondoda o kadar lezzetli olmuyor. Fakat gene de doğrayamıyorsanız rondodan geçirirseniz dediğim gibi suyunu sıkarak kullanın. Evet arkadaşlar, ben soğanlarımı ince ince doğradım bu şekilde. Hemen tavama bir yemek kaşığı dolusu tereyağı alıyorum. 4-5 yemek kaşığı dolusu kadar da sıvı yağ alıyorum. Kıymamı kavurmaya geçiyorum hemen. Yağım eridi. Hemen şöyle kıymamı alıyorum. Harlı ateşte kıymamı şöyle rengi dönene kadar bir kavuracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, rengi biraz döndü. Çok kavurmayacağım. Hemen soğanımı alacağım üzerine. 1,5 tatlı kaşığı tuz alıyorum. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı karabiber ve karıştırıyorum. Bu şekilde ara sıra karıştırarak, kapağını kapatarak suyunu bırakıp çekene kadar kavuracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karıştırarak böyle ara ara pişireceğim. Ağzını kapatıyorum. Ara sıra bu şekilde karıştırıp bakacağım. Evet arkadaşlar, benim soğanım da pişti. Şu anda şu şekilde bakıyorum. Hala biraz sulu. Kapağını açık bırakarak bu şekilde kavurmaya devam edeceğim. Suyunu iyice çektireceğim. Arkadaşlar benim iç harcım pişti. Bakın bu şekilde suyunu tamamen çektirdim. Şöyle cevizini de ekliyorum.
Karıştırıp soğumaya bırakacağım. Hatta mümkünse siz bir gün evvelden yapın. Çünkü tamamen soğumuş olması gerekiyor iç harcımızın. Evet arkadaşlar, benim iç harcım soğuttum iyicene. Bu şekilde hazır. Şimdi köftesini hazırlayacağım. Köftesi için 5,5 su bardağı ince köftelik bulgur aldım. Üzerine şöyle 1,5 su bardağı irmik aktarıyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Üzerine sıcak su alıyorum. Evet arkadaşlar, 6 su bardağı su aldım üzerine. Şöyle iyice bir karıştırıp ağzını kapatıp bir 15 dakika demlenmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, bir 15 dakika dinlendirdim. Yoğurmak için şöyle köfte leğenine alıyorum. Bir bardak un alıyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biber. Bir çay kaşığı karabiber. 1,5 tatlı kaşığı kadar da tuz alıyorum. Evet, yumurtayı da kırıp yoğurmaya başlayacağım. Yalnız ben yere alıp yerde yoğuracağım. Uzun süre yoğurmak gerekiyor. Hemen yoğurmaya başlıyorum. Yanınıza su alın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde 20-25 dakika kadar yoğrulacak. Bir kase su alın. Kurudukça elinizi batırarak biraz su alın. Bu şekilde kıvamlı güzel bir köfte olacak. Şöyle elinize aldığınızda, yuvarladığınızda dağılmayacak. Şöyle güzel bir hamur olacak. Evet arkadaşlar, şöyle cevizden büyük parçalar alıyorum. Avucuma sığacak kadar. Hemen yuvarlıyorum. Elimi suya batırarak. Şu şekilde oymaya başlıyorum. Önce küçük bir havuz oluşturuyorum. Çevirerek, çevire çevire böyle ilk etapta alt kısmını incelterek başlıyorum. Şöyle çevire çevire yavaş yavaş, arada sırada elimi suya batırarak İncelte incelte yapıyorum arkadaşlar. Hatta şöyle çevire çevire bu şekilde de yapılabilir. Hemen içine dolduruyorum. Şöyle ağzını sıkarak yavaş yavaş avucumda birleştiriyorum. Ve bu şekilde çevire çevire modelini veriyorum. Ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. İç harcım bitti. Çok az bir köftem kaldı. Onu da şöyle fındıktan büyük parçalar alıp şöyle elimde çevire çevire yassılayıp bunu böyle boş olarak kızartacağım. Evet arkadaşlar, benim yaptığım köfteler şöyle verdiğim ölçülerle 40 adet içli köfte çıktı. Ben biraz büyük yaptım. Daha küçük yaparsanız daha çok çıkabilir. Çok az bir köftem kaldı. Onunla da şöyle 7 tane boş olarak kızartacağım onları da. Evet arkadaşlar, ben bir kısmını da buzluğa, difrize koyacağım. Onun için şöyle difrize koydum. İyice donduktan sonra böyle poşetlere alacağım. Buzdolabı poşetlerini. Bu şekilde difrize bırakacağım. Ve uzun süre bu şekilde kalabilir. İstediğiniz zaman çıkarıp bir 15 dakika erimesini bekleyip kızartıp yiyebilirsiniz. Tavama bolca yağ aldım arkadaşlar. Yağın ısınmasını bekliyorum. Yağ ısınınca kızartmaya başlayacağım. Soğuk yağ sakın atmayın. Köftemiz dağılır. Şöyle bir deneyebiliriz. Evet, yağımız ısınmış.
Şöyle bir tane de boşaltmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde böyle çevire çevire yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, ben içli köftelerimi kızarttım. Hazırlar. Boş olanları da bu şekilde kızarttım. Hemen bir tane kesip size iç dokusunu göstermek istiyorum. Şu şekilde çok güzel oldular. Yapmak isteyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.